Yalıkavak Dodoviç. Bakir bir yer. Karşı taraf Didim. Tamamen doğal bir ortam. Bu da bizim bıcırık. Bizim hanım da yemek hazırlıyor şu anda. Evet, patates kızartıyoruz. Köfte patates.
Bugünkü menü.
Bugünkü menü bu. Evet, yemeklerimiz pişiyor. Soframız. Yayla rüzgarlı. Evet, şimdi köftemiz yapılıyor. Masamız. Evet. Karavanımız. Dodoviç'te akşam güneşi.
Burası Yalıkavak, Bakir, pek insanın gitmediği bir yer. Herkese tavsiye ederim. Deniz pırıl pırıl.
Merhabalar arkadaşlar. Dodoviç, Yalıkavak Dodoviç'in en güzel akşam gün batımı manzaraları. Muhteşem bir plajımız var. Baki. İnsanların pek bilmediği bir yer. Afiyet olsun. Patatesler de birazdan olur.
Dodoviç, Yalıkavak Dodoviç'te akşam sefası. Dünyanın en bakir yerlerinden biri. Burası yerleşim alanlarının dışında bir yer. Tamamen bakir. Güzel. Yalıkavak Marinası'yla özellikle Sedat Peker'in bu videolarıyla birlikte kötü bir şekilde anılmaya başladı. Aslında Yalıkavak nezih bir yer. Ama maalesef böyle kötü anılması bizi de rahatsız ediyor. İşte böyle bir güzelliğe karşılık maalesef kötü bir gündemle Yalıkavak insanların gündemine geldi. Dodoviç ikinci koy. Göl gibi.
Bir göl gibi. Sadece şu ufak bir boğaz bağlıyor ana denizi.